Merhaba arkadaşlar, yayınıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Battle for Middle-earth iki bir sıfır dokuz versiyonunda büyük turnuvamıza devam ediyoruz ve karşınızda oynayacak olan büyük bir isim var. Joe, yani ben. Bugün ben de bir maç yapacağım ve Ecthelion'a karşı, dünyanın en iyi oyuncusu dedikleri Ecthelion'a karşı maçımı atacağım. Umarım üç dakika içinde bitmez diyorum ve seri bir şekilde maçımızı başlatıyorum. Maçımız başlarken de YouTube'dan izleyecek olan arkadaşlar için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyorum. Joe Higashi O P demişler. Aman tanrım. <laughs> Ulan öyle dayak yiyeceğim ki. <laughs> Joe'ya nerf gelsin diyorlar. Ahve en iyi bence mi? Ahve'ye göre tabii ki de Ahve en iyi olacak. Ne olmuş, biri acıma Joe demiş. <laughs> Evet, Joe versus Ecthelion maçı. Oh, ah, sizlerle. Hadi bakalım. Bence rakibe anlattığımız taktiği yap. Direkt kaleme tıklayıp şeye mi basayım? Neydi onun adı? Delete'e. Dünyanın en hızlı kazanılmış maçı olsun ha. A P M N taktiği mi geliyor aman tanrım.
There's plenty of work to go around.
V miydi? T'ymiş lan.
Let's fine craftsmanship.
Lan yapsana şuraya, Allah belanı versin.
There has to be a better place.
Neyse biraz çapraz yapsın ama olsun. Ay Mordor. Hmm, buradan gidelim. Mordor'sa iyi ya. En azından altı yedi dakikayı bulur o ork spamiyle gelecek yavaş yavaş da. İyi iyi. üç dakikaya yıkılmıyorum arkadaşlar. Demolition Rush'la. Ya yürü git.
Ah, yes, taking a breather.
Just taking a break.
İşçimi kovalama. İşçimi kovalama. İşçimi kovalama.
All right, let's go. Come on, boy. Ah, the Hall of Warriors to build. Fine craftsmanship. Where is the build site?
Sen buraya gel.
We have the best materials. We've got things to build.
Haydi A P M N taktiği be. Büyüksün be. Yaparız seninle bir şeyler.
Build it! There's plenty of work to go around. Where is the build site?
Form up, phalanx! Where do I go with these?
Hadi be, buraya yapmam lazım. iki yüz elli para var. Aşağıdaki olmadı mı ya?
We have the best materials.
Hadi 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 hadi. Şuraya yap.
Clear the way! With dwarven skill. Where do I go with these?
Bitireceğim seni, bitireceğim.
To your places! Don't anger that cave troll.
Gel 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 gel.
Attack!
Allah Allah, alın şunu he.
To arms!
Hemen şunu bas.
Maintain positions!
We're done with this one.
Hadi.
There!
Ne vursanıza şuna ya. O ölsene. Kaç şimdi?
Loosen the ranks! Strike it down!
There's plenty of work to go around.
Neyle gelecek acaba Mordor?
Away we go.
Give us some room.
Here they are!
Who called for some guardian?
Lan!
Lunge!
İşçiyle çalmasa paramı. Çabuk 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 çabuk, işçi de paramı çalacak. Koş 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 koş.
Forge ahead! Keep in step! Advance! Stay in ranks!
Hmm.
Let's get in there!
Gir sen oraya bakayım. Ee, onu nereden çıkartacağım?
Ah, yes, craftsmanship.
Lan dokuz yüz param ne ara oldu la benim?
The building is ours now. Careful, dwarves. The enemy's positions!
Dur dur, sen buraya gel.
March! Stay in ranks!
Bir tane birlik daha yapalım.
The mines are in danger!
Şimdi
It's a warg lair!
çok garip şeyler yapıyorum. Ne yaptığımı bilmiyorum ha.
Tighten up, dwarves! March!
Oha.
Get a move on! We're under attack! March!
Oğlum kaç kaç. Ne yap?
Stay in ranks!
En iyisi ne yap biliyor musun Joe? Sen böyle gel.
Guardians at the ready!
Sen bunun içine gir.
Into that stronghold! I won't be long.
Sen böyle gir.
They've built up here already.
Bir tane daha. Hadi Gloin kaça çıkıyordu? Al sana Gloin. Bitireceğim oğlum ben bu adamı. Ben bitireceğim. Parçalayacağım Ecthelion'ı. Yalnız ölmezsem tabi.
Hey, they're capturing our building!
E oo, bu buraya nereden geldi ya?
We're done with this one. A cave troll! They're attacking the mines!
There's plenty of work to go around.
Grab your weapons! Get ready, dwarves! Fine, let's get in there! They attack! How about some fighting?
Oğlum sen mal mısın? Ben sana cüce diyorum ki şuraya gel.
Follow me!
Heh.
Our weapons cut with ease!
Tamam mı? Heh, gel şimdi oraya vur.
They capture our building!
I will lead the dwarves into battle.
Keep your wits about you. I didn't like it there.
Tamam mı? Bir tane mızrak, bir tane şundan al.
I'm here. Where are they?
Gloin orada oyalansın.
Come on, dwarves!
Sen şimdi gel yavaştan orayı sal.
Let's get going! Don't fall behind!
I won't be long.
They're attacking our resources!
Ya biz sen de çık şuradan ya.
There's plenty of work to go around.
They're attacking!
Here we go.
Yap bir tane daha buraya. Onu yıkarız sonra. Vur şuna.
Let's get in there!
Oo, hiç iyi olmadı bu. Gloin nerede lan?
My temper grows ill.
Manyak Gloin. Adam orada dövüyor bizi. Sen ne yapıyorsun? Gloin nerede?
I'll come back for you.
Phalanx Battalion, ready for war!
For the king! There's a battle coming.
Hold your ground, laddie!
I know it. Spears out! Built with dwarven skill.
Balin would be proud! I won't be long.
Where is the build site?
In danger! We've got to move!
Gel gel.
They're going after our builder! To arms!
Bir yerde yanlışlık yapıyorum ama ne? Şu an bir şey eksik yapıyorum ya.
Keep those spears ready.
Who called for some guardian?
Bak şunu yık mesela. Sonra gel bunları savaştır.
How about some fighting? Ha ha!
Gloin orada adamın içinden geç. Sen burada ne var? Burada ne var bakayım. Oha! Adam gel gelmiş benim iç, içime içime kurulmuş.
Our weapons cut with ease! Regroup!
Şunu içine at. Bak şimdi.
My temper grows ill.
Gloin buraya gel.
Suppress Keep them back!
Protect the mine shaft! Get attack!
Ready, dwarves! They're tearing our buildings down!
Fine craftsmanship.
Dwarves!
Tamam.
We have the best materials. That'll work.
Şimdi paramız da var.
I'm here. Where are they?
O orayı yıksın.
How about some fighting?
Sen burayı yık.
We'll rip it apart!
Positions!
Sen şeye git.
Advance!
Varga git. Bak bu kadar easy ya. Oyun bizde ya.
I won't be long.
Zaten kale onları alır. Hatta şuraya gel bir.
Don't fall behind.
Bak oraya bir şeyler kurmuş o. Ayin.
The mines are in danger!
They test my patience.
Tamam, Gloin oradan vursun.
Tighten up, dwarves!
Sen boş durma, sen böyle gel.
Go forth!
We found some wargs!
Yukarıda ne oluyor? Yukarıyı unuttuk mu? Aa, yukarıyı dövüyor.
Fine stonework on that one. There's plenty of work to go around.
Seri bir şekilde bundan bir tane daha atalım.
Maintain positions!
Grab your weapons!
Tamam, sen de böyle gel.
We've got to move!
Gloin'i boş tutmayalım.
Keep your wits about you. We can't stay here.
Gloin de ortada bir şeyler yapsın.
Stand tall, Phalanx! They're over here, too!
Aa, şimdi Nanayla turizm olduk işte. bin iki yüz param var. Ne yapabilirim? Şuraya bir... Lan oraya yapma lan. Adam vurduğu an gidecek ya. Şurası güzel.
They're too far away! Cowards!
I expected more.
Ah, yes, that will do it.
Knock it down!
Oğlum benim...
Balin would be proud!
Aa, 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 okçular mokçular geliyor.
I expected more.
Bring 'em over here!
Kaç
Crush it!
They're attacking the mines!
oradan kaç.
Back to the mines!
Hmm, şu an büyük ihtimalle işim bitti bitecek.
Where is the build site? Coming through!
Lunge!
Tamam. Oo, burada ne gördüm? Bak burada ne var? Bak bak bak.
More attacks!
Push the offensive!
Gloin neredesin?
We can't see where it's coming from!
They're ugly.
Ya değmez. Kaç cephede birden savaşıyorum ya.
Suppress them! Lunge! Guardians at the ready! Our structures!
Where do I go with these?
I won't be long.
Gel bakayım.
Allah'tan Mordor ağır da.
Dwarves! How about some fighting? Bull rush!
Ay senin yaptığın rush'ın ben...
Is this all of them?
Rush'ı bu tarafa yaptım.
Weapons, dwarves!
Rush'ı bu tarafa attı.
Weapons! They're attacking our resources!
Yani şuraya rush attı.
Built with dwarven skill.
Şimdi söveceğim ama
We have the best
Call for some
sövmüyorum.
materials.
guardians. They're after
Get to
Kaç lan kaç.
our buildings!
them, will ya?
How dare they attack the builder?
Gloy ne yapıyor?
There's a battle coming. I know it.
Oh Gloy ne güzel keyifli keyifli duruyorsun.
I didn't like it there.
The builder has been
Gel buraya.
Let's get moving.
slain!
I'll see to it.
Git adamın kalesini çiz bari.
I'll stand by your side.
Guardians at the ready!
Dın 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 dın.
Dwarves! How about some fighting? They're destroying our work! We have too many troops already!
Şu an puanı on yaparsam.
Defend the builder! I'm here! Where are they?
There are more forces over here. This'll do.
Yok yok gel gel. Şuna bir tane çak.
I've been waiting for this.
Şu puan onlayamadım mı ya?
There's a battle coming. I know it.
Al sana on puan.
They're attacking!
O okçulara bir okçu vurayım da görsün şimdi görsün.
We'll call for some guardians. We've lost a builder! They're after our buildings!
Thin their ranks.
They're too much for us! We've lost the fortress!
Ya gördün mü? Okçuları nasıl alıyorum?
Have an arrow ready. Steady your bows.
Oyun benim.
Draw them out.
Gördünüz mü?
They killed Glóin!
Ya easy. <sighs> Saklancı. Kaç dakika sürmüş? dokuz dakika yirmi bir saniye. Ben size dedim on dakikayı bulur dedim, yedi sekiz dakikayı. Çünkü ya he he will. Çünkü e, yavaş. Ah be, Hobbit alsa kazanmıştı. <laughs> Ulan. Hangi haritayı yap? Ben gene For the Faison istiyorum. Ben orada oynayacağım. Evet. Turnuvanın ben bu ayağını hiç sevmedim ya. Dayak dayak yiyorum Ecthelion'dan. Aa, Goblin geldi. Goblin'le de hiç oynayamam. Bari Mordor gelseydi de sonu sonu belki bir şeyler yapardık.
I know, I know! Workers!
Evet, haritanın üst tarafında zavallı Joe, haritanın alt tarafındaysa dünya en iyilerinden biri olan Ecthelion var. Ne yaptığına mı baksam bununla, bununla bakayım ne yapıyor. O da şimdi iki farm attı diye hesap edelim.
That one's finished. I thought we were done. The building is ready for master. Make yourself useful. All right, get back to work.
Evet, şimdi bakalım nerede ney var. Çip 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 çip. Ay pis cüce. Ben ben cüceye karşı hiçbir şey yapamam. Aa, işçisini gördüm, gidiyor.
Hmm? What?
Hmm.
You know what to do. We are yours. We have a new cave.
Onun hemen parasını çalmam lazım. Nasıl yapacağız?
Another building, all finished up. What else is there to build? Build! Fix that attitude of yours.
Bir bina kaç paraymış? dört yüz. Hadi be. Bir tane daha dikmem lazım. Yoksa bu cüceler beni döver döver.
You know what to do.
Hadi çabuk ol.
More goblin warriors!
Keep moving!
Gel buraya, gel buraya.
Move! Come on!
Is that them? Is that the enemy?
Ama beni kandırdı, ama beni kandırdı.
You hear that? That one's finished. We've got to move. They're attacking the mine!
Defend the camp!
The cave is ready.
Yani öyle bir gönderdi ki iki binam birden gidiyor yani. Bah bah.
The work never ends here.
Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Make yourself useful.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Huh? Go!
Başlayacağım fake'ine.
Move! Here! Come together! Get going!
Fake attı buraya.
Go!
Crush it! They're raiding our camp! Keep your tools ready. You know what to do. You hear that?
Move!
Ben de saldıracağım ulan.
Keep moving!
It's them!
Move!
They're attacking!
Oha oha. Kalenin canı ne ara indi o kadar.
We have a new cave. We're low on resources.
Kaç istiyor? üç yüz yirmi beş şey. Ulan üç yüz yirmi beşe goblin mi olurmuş lan?
Get together! Come on!
Saldırın.
Move!
Çok <laughs> kaç çok.
Keep moving! Come on! Here! Move!
Defend the camp!
Get going!
Allah, kaleye bakmıyorum. Baksam da yapacak bir şey yok o kaleye.
Come together!
The cave is ready.
Ben de saldıracağım. Oha, bu kaleyi nasıl eritmiş lan.
The eye is watching us.
Hmm.
They're taking over! Build! Somebody defend the builder!
Yıkacağım, yıkacağım. Bunu yıkarsam kazandım sayıyoruz.
They've sacked the builder!
Ona göre.
Wild wargs! Be careful!
Oğlum bu kale hala yıkılmadı mı lan?
It's them again!
They're attacking the camp.
Bu kale hala nasıl yıkılmadı?
The mines are being attacked!
Yıkamadım mı lan? Yıkamadım mı? Şaka gibi.
More goblin warriors!
What?
Koş koş koş.
Charge 'em!
Koş goblin koş.
Ready? Get going!
O kale gitti lan.
That was our fortress!
Tüh sana. Kale kale. Ne biçim kale lan bu?
Listen here.
Şu olaydı kazanırdım.
We've opened up a new fissure.
Kazanamıyormuşum. Ulan azıcık para lazımmış be. Keşke olaymış.
We need more resources!
Olur lan. Dur bakayım. Hadi lan.
We're low on resources! They're attacking the mine! More goblin warriors!
Get together! There they are!
The camp is under attack!
Yes, yes!
Hmm. Dur lan, koş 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 koş. Heh. Oh.
You'll do what you're told!
Bunu nereye saklayayım? Gel şu tam şuraya saklan gel.
Get going!
Ölme, aman ölme. Evet, şimdi troll çıkarsa kazanmış sayıyorsun. Abicim benim karşıma böyle easy oyuncular niye veriyorsunuz ya?
We've released a cave troll!
He? Yani ayıptır bir şeydir. He? Ayıp denen bir şey var ya. Adam ghostluyor beni lan.
They're everywhere!
Bak cave troll falan diyor. Nerede cave troll? Hani cave troll?
The enemy's camp! There they are!
Koş koş koş. O kaleye vurulacak. O kaleye vuramazsan kafana vururum. Mızraklı varsa taşla vuracağım. Mızraklı yoksa normal vuracağım.
The enemy is on us!
Sırf bilerek gelmiyor ha. İyi iyi, en azından kalesine vurdum.
Bitti. Adam niye beni bulamıyor ya? Çok mu güzel yere sakladım?
Get up, you sacks of lard!
Dur şimdi anlaşıldı. Trollüğüne mi gelmiyor? Şunun yanına belli olacak şimdi, dur. Şuraya bir bakayım.
Move!
Allah Allah.
Hurry it up!
Cidden yok be burada.
Is that them? Is that the enemy?
Ha geldi.
They're attacking the builder!
Dur dur.
Defend the camp!
Sana bir su, sana bir su dökeyim dur.
Come on!
Heh. Abdestini de aldırdım adama.
We just lost a builder. Find another one!
Tamam. Evet, bir maç daha böylelikle aradan çıktı arkadaşlar. Joe versus Ecthelion maçında galip gelen Joe oluyor. Ecthelion eleniyor demeyi çok isterdim ama Ecthelion'u buradan tebrik ediyoruz. Maçları kaybettim arkadaşlar. Zaten olacağı buydu. Aradan çıkarttık en azından. Evet, şu an YouTube'dan izleyecek olan arkadaşlar için de ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videolarımı da beğenirseniz sevinirim. O zaman bir sonraki yayınımıza tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın efendim. Görüşmek üzere. Bay bay.